Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bu yapacağız.
Bugün biz yapboz yapacağız.
Hı? Hani bunun adı ne be?
Nerede anneciğim bakalım. Şimdi bunları bir düzeltelim ilk önce.
Bu mu? Bu mu ne? Ay ay.
Bakalım Kaan yapbozun parçalarını bulabilecek mi? Ben sana düzeltiyorum şimdi.
Hı hı.
Sen de bul.
Sevi.
Bulabildiğin bir yapboz var mı anneciğim? Otur bakalım, bul bakalım. Otur bul anneciğim. Evet, hepsini düzelttik.
Hmm.
Şimdi şöyle.
Anne, uyuyor mu acaba? Uyuyor mu? Onun bacısı bu mu?
Bak bakalım anneciğim, böyle sıraya dizelim hem de.
Hadi. Değil mi
Aa, o değil değil mi anneciğim? Aa.
Acaba hangisi?
Acaba hangisi? Bak bakalım.
Acaba bu mu?
Zürafanın diğer parçası nerede?
Acaba bu mu?
Görebiliyor musunuz arkadaşlar siz? Hmm, biz göremedik oğlum. Sen görebiliyor musun?
Benim demem bekleyeceğiz.
Bekledik anneciğim. Bul bakalım.
Ama ben geçme.
Merak etmiyorum anne. Hadi bakalım. Hani bulamadın.
Ama buradan şimdi dur.
Bakalım bakalım nerede acaba? Acaba nerede nerede nerede?
Bu mu?
Bakayım. O mu?
Bakın.
Hayır.
Hadi.
Acaba zürafanın diğer parçası nerede Kaan? Hadi bul bakalım oğlum.
Buldum şimdi be.
Arkadaşların diyor ki bulabilecek mi acaba Kaan?
Bak buldum.
Evet arkadaşları, Kaan buldu zürafanın parçasını. Alalım bunu kenara oğlum. Başka bir parça yap.
Anne çıkıp geldi.
Şöyle çevireyim hatta.
Onun bacısı ya mi? Ya onun bacısı?
Evet, bunu buldu.
Onun.
Bakalım hangisinin parçası anneciğim? Hmm, şu uçağı bul bakalım oğlum.
Anne.
Köpeği mi bulacaksın? Tamam. Köpeği bul. Bak bulmuşsun zaten köpeği. Tak bakalım.
Anne tamam çıkıyor burada.
Tamam, uçağı bul bakalım. Bakalım Kaan uçağı bulabilecek mi? Otur anneciğim, oturarak bul.
Buldum.
Oo, bir parçasını daha buldu. Galiba o üçlü. Anneciğim bir parçası daha eksik. Olmadı değil mi?
Tamam.
Nerede anneciğim parçası? Bak bakalım. Şöyle uzaktan bakalım. Aa, buldu Kaan. Aferin oğluma. Yap bakalım. Evet, çok güzel oldu. Tak bakalım anneciğim.
Benim çıkıyor.
Acaba öyle mi takılıyor anne?
Hı hı.
Nasıl takılıyor? Evet, aferin oğluma. Alayım ben onu.
Ben gideyim suya.
Sen getir, tamam. Evet, getir getir getir. Aferin oğluma. Bak bu da bitti. Evet, başka neler varmış? Ee, polis arabası vardı bir tane ama. Bul bakalım onu.
Nerede anneciğim polis arabası?
Burada.
Evet. Polis arabasını da bulduk. Onu da koy bakalım.
Bakayım.
Evet. Şimdi ne bulalım? Şunu bul bakalım oğlum. Bak şurada bir tane parça buldum ben. Onun devamı nerede acaba? Var mı? Bul bakalım. Hadi bul bakalım. Arkadaşlar Kaan bulabilecek mi sizce? Bence bulamayacak. Bulabilir misin oğlum?
Bu bizim.
Hadi bul bakalım.
Acaba bu mu?
Acaba o mu? Ama biri ara- araç, biri de hayvan anneciğim. O hiç olmaz. Değil mi?
Hı?
Peki aracın diğer parçaları nerede?
Şey var, şey
Bakalım Kaan bulacak mı? Bakalım bakalım. Neredeymiş, neredeymiş?
Hı?
Evet evet. Hadi Kaan hadi. Ben bakayım dedim ama ben de bulamadım. Şuralara bakalım.
Aa, buldum.
Aa, oradaymış. Evet, bir parçasını ben mi buldum şimdi?
Hı hı. Ben burada.
Tamam, sen buldun. Diğer parçasını da bul bakalım.
Acaba şu mu?
Hadi oğlum bakalım.
Buldum.
Evet, Kaan buldu üçüncü parçayı da. Tak bakalım. Getir şimdi onu bu tarafa anneciğim. Bak bu tarafa getir. Hı.
Anne, bak sana bir şey söyleyeceğim. Ama buraya koydum.
Oraya hayvanları koyacaksın anneciğim.
Ha, o anne.
Evet, hadi başka bul bakalım. Ee, ne bulsan ne bulsan.
Asa.
Tamam, onu bul bakalım.
Onun bu şey bu mu?
Aslı'nın parçası nerede?
Bu mu acaba?
Bu mu acaba?
Hadi.
Değil.
Acaba bu mu?
O mu?
Aa, o.
Evet. Hayvanın olduğu yere getir annem. Aferin, şunu düzeltelim şöyle.
Jimmy burada.
Evet, aferin oğluma.
Jimmy bu mu?
Ne o anneciğim?
Aa, değil.
Aa, değil. Gemi nerede acaba anneciğim? O mu? Evet. Bulduk Han, buldun. Tak bakalım. Evet. Getir.
Ay bozdum.
Bir şey olmaz anneciğim, ben yaparım.
Bu hepsini bozdum anne.
Hadi sen başka bul.
Ana kapamayacak kızım. İndim burada.
Evet, bakalım başka ne bulacak Kaan. Bakalım ambulansı bul bakalım, ambulans nerede? Ambulansı bul bakalım oğlum. Ambulans nerede?
Yerden yer.
Nerede ambulans?
Onun bahçesi nerede ne?
Bilmiyorum ki oğlum, nerede acaba? Bakalım.
Aa burada.
Hmm. Aa, bulduk Han. Aa, o onun değil. Ambulansın parçası o ama diğer parçası o, o değil. Acaba ambulansın diğer parçaları nerede? Evet, şöyle bir bakalım. Neredeymiş?
Nerede Kaan? Bak bakalım iyice.
Sütüm anne.
Orada mı? Bakayım. Burada değil.
Anne sütüm kime bakayım mı?
Bak bakalım anne.
Kızım bir.
Karıştır bir.
Kızım, kızım, kızım. Bu çok
Kaan ambulansı bulamıyor.
Ay buldum.
Evet, Kaan ambulansı parçasını buldu. Aa, bir tane daha parçası olması lazım değil mi oğlum?
Hı hı.
Diğer parçası nerede?
Ee, buldu anne.
Bak bakalım. Nerede acaba?
Anne bulduk ya ya. Ya bulduk ya.
Buldun mu? Aa, bulmuşsun. <laughs> Bulmuşsun anneciğim. Aferin sana. Tebrik ederim. Ambulansı da bulduk. Şimdi neyi bulalım? Şunun parçasını bul bakalım. Var mı?
Aldım anne. Buldum anne.
Aferin ama üç parçalı o da. Diğer parçası nerede acaba? Bakalım. Şöyle bir bakalım. Nerede?
Şunu bir kapatayım anne. Ne? Numarası.
Nerede anneciğim?
Oldu anne, oldu mu?
Nerede annem?
Oldu mu anne?
Bu mu?
Hayır. Bu öyle mi anne, bu mu?
Bu mu?
Hı?
Al bakalım bu mu? Dene bakalım. Oldu mu?
Olmadı. Olmadı.
Olmadı. Bir
Koyunet.
bakalım neredeymiş?
Koyunet anne.
Bilmiyorum ki oğlum.
Ben de bilmiyorum.
Hadi bulursun sen. Sen bulursun.
Ben buyum anne.
Bul bakalım.
Ben bu işim anne, bu işim.
Polis bey, polis bey bul bakalım.
Alo. Bu iş buyum de.
Polis bey, e, ben bunun parçasını bulamıyorum. Acaba siz yardımcı olur musunuz?
Evet, bulduk biz, bulduk.
Aa, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şunu şöyle getireyim.
Hangisini bulursun ben? Hangisini bulursan?
Hangisini bulsan şunu bul bakalım.
Buradan batısı nerede?
Nerede onun parçası? Şöyle parçaya bir bakalım. Evet. Neredeymiş onun parçası? Evet, bul bakalım.
O da o da. Arabayı koydum anne.
Hadi ben seni arayayım. Oraya mı koydun? Bak bakayım.
Aa, diğer buna. Bu değil mi?
Değil mi?
Yok.
Ben seni arıyorum.
O da değil.
Çık çık çık. Polis beyi arayayım ben en iyisi. Dırın dırın.
Ay, ay yok.
Alo polis bey. E, ben bu parçayı bulamıyorum.
Evet.
Yapbozun parçasını. Bana yardımcı olur musunuz?
Evet.
Teşekkür ederim. Hadi bulun bakalım.
Bu çıkmış. Buldum ben.
Buldun mu?
Hı hı.
<laughs> Aferin sana. Kaan hemen buldu. Polis olunca hemen buluyor. <laughs> Şöyle koyalım anneciğim.
Bu bilmiyordum ben.
Polis memuru mu oldun sen?
Hı hı.
Tamam.
Bu mu var ya?
Şimdi hadi treni bul bakalım oğlum.
Bunun başı yedini. Aa, buldum anne.
Buldun mu?
Hı hı.
Evet, onun mu? Bakalım. Evet, onunmuş. E, başka parçası da varmış. Diğer parçasını da bulalım. Nerede diğer parçası?
Bu bilmiyorum de.
Dırın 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 dırın.
Bu bilmiyorum de.
Alo polis memuru. Polis bey, ben yapbozu parçasını bulamadım. Ee, bana yardımcı olur musunuz?
Evet. Bulduk.
Teşekkür ederim.
Rica
<laughs> Hadi onu da getir bakalım.
Dun dun.
Şuraya getir.
Çuku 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 dem.
Evet, bunu da bulduk.
Anne bu çuku çuku.
Evet, tren değil mi annem?
Evet diye.
Tamam, hadi gel bakalım. Şunu da bul bakalım. Hoppa. Çık çık çık. Dırın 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 dırın.
Alo.
Alo polis bey, e, ben şu parçayı da bulamadım. Onu da bana bulur musunuz? Aa, buradaymış.
Ne?
Evet, bunu da yaptık.
Çuku çuku.
Ha.
Bak
Bul bakalım anneciğim onun parçasını. Neredeymiş?
Budur. Hadi sıkısı.
Neymiş o? Neymiş o?
Aa, tabii. İtfaiye koyunu.
İtfaiye arabası.
İki.
Evet, helikopter yapacağız değil mi anneciğim?
Bitti.
Aa, bakalım o mu parçaları? Yap bakalım. Aa, aferin, yaptın anneciğim. Buraya getir anneciğim. Aferin, bunu da yaptın. Ee, şunu yap bakalım. Aferin oğluma. Onu da getir buraya koy. Evet, onun parçasını bulalım anneciğim. Al, al bakalım. Hı, olmadı galiba öyle. Düz tak anne. Aferin. Onu da getir.
Dun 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 dun.
Şu, Tamam.
Çıkı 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 çıkı.
Evet, başka ne yapalım?
Bak abi biçim biçim oluyor.
Evet, yap bakalım annem. O neymiş?
Yap. Köpek. Çıkı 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 çıkı.
Köpek. Köpeği de koy.
Çıkı çıkı çıkı. Çıkı çıkı.
Bu neydi? Neyse, onları sonra söyleyeceğiz. Evet, onu da yerine koyduk. Şimdi bakalım başka neler var anneciğim. Gel bakalım.
Hop.
Başka neler var? Ee, tamam, kedi yap bakalım.
Gidiyor var.
Yap bakalım, acaba var mı onun parçası?
Ablamız.
Evet. Aferin, yaptın oğlum. Tebrik ederim. Zebrayı yap bakalım anneciğim.
Çık.
Var mı parçası, buldun mu? Evet. Bak, bir tane daha parçası olması lazım anneciğim. Acaba nerede? Gövdesi olması gerekiyor. Aferin. Buldun mu?
Buldum.
Aferin sana.
Anne kaybetmedim onu.
Evet, onu kaybetmemişsin. Aferin.
Çıkı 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 çıkı.
Çuku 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 çuku.
Çıkı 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 çıkı.
Hop, yaptık Kaan.
Anne bıyık geldi.
Evet, balık nerede anneciğim? Balığı bul bakalım.
Bıyık.
Nerede acaba? Hmm.
Ay.
Ah, buradaymış. <laughs>
Hop.
Biraz sana doğru getireyim.
Çıkı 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 çıkı.
Yaptın mı? Aferin oğluma.
Çıkı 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 çıkı.
Evet, buldun. Yap bakalım.
Anne nasıl çıkıyor?
Nasıl takılıyor? Hadi yap bakalım. Göster arkadaşlarına.
Çıkı çıkı çık.
Evet. Tak bakalım oğlum. Hadi. Evet, tak bakalım.
Çıkı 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 çık.
Aferin. <laughs> Getir koy onu da.
Dön dön dön. Çıkı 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 çıkı.
Dön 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 dön. Zebranın üstüne koy.
Dön dön dön.
Zebranın üstüne.
Anne sıpasını koydum. Cicini üstüne cicini. Bıyık. Onu, onun onun hepsini koydum.
Tamam, koy anneciğim.
Yayana koymuya.
Tamam, oraya koy.
Dön dön dön. Bak çiğnedi vurdu.
Evet, bozdum biraz ama düzeltelim anneciğim. Tamam, ben onu düzeltirim.
Bak buldum.
Sen evet annem, buldun. Gel şunları da bul bakalım. İneği bul bakalım.
İnek.
İnek nerede?
İnek.
Evet, nerede inek acaba? Ah, oradaymış.
İn, inek.
Kaan buldu bile.
İnek.
İnek.
Mü.
Mü. Göster, söyle bir.
Mü. Mü.
<laughs>
Mü. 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 Mü.
Tamam, getir koy. Şimdi atı atı bul bakalım oğlum.
Mü. Ç, Çıktı. Aç. Kuyu geldi. Kuyruk. Açık kuyu geldi.
Nerede? Aa, oradaymış.
Kuyu.
<laughs>
Ay.
Ay. Aa, ayı, ayıyı bul bakalım.
Ayı. Ayı bay bay yani bay.
Ayı bal yaparmış <laughs> arkadaşları.
Ayı ayı ay bay. Ayı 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 ayı.
Ne yapıyor anneciğim arılar?
Ayı ayı ayı.
Arılar bal yapıyor. Ayılar da balı yiyor değil mi?
Hı hı.
Tamam, şimdi başka bulalım. Şunun parçası.
Bu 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 yumuş.
Domuz, tamam. <laughs>
Olmuyor.
Olmuyor.
Yes.
Başka dene.
Hayır.
Aa, o da olmadı. Aa, o da olmadı.
Olmadı.
Olmadı, başka dene.
Acaba bu?
Acaba o mu?
Aa, olmuş.
Evet, oymuş. <laughs> O su aygırı değil mi anneciğim?
Aha, şarkıyı.
Koy bakalım. Koy bakalım şuraya. Şöyle.
Çok güzel. Onu koyma.
Evet, diğerlerini yap.
Şimdi onu ye. Aa, onu yapayım.
Aa, o ne peki?
Çiçi.
Koyun.
Dedim.
O koyun değil mi annem?
Dedim. Anne onu.
Me me diyor ya.
Me.
Koyun.
Me.
Evet. Evet. Son kalan parçamızı da yaptık. Evet, bakalım burada neler varmış.
Otobüs. Bu yapısı. Ama koy.
Dur bakalım, say tek tek gel. Evet, şimdi bu ne anneciğim?
Şafa.
Evet.
Aslan.
Evet.
Köpek.
Evet.
Cici. Bu.
Zebra.
Sibya. Ayı.
O ne anneciğim?
Sırakı.
Şunu bak, şunu. Koyun.
Çiçikuyu.
Koyun.
Koyun.
Evet.
Cici yani çiçi.
O koyun.
Koyun cici. At.
Evet.
Ayı.
Bu bu.
Balık.
Evet.
Kamyonet.
Kamyonet. <laughs>
Ambulans. Bu sebzesi, bu sebze. Uçak.
Evet.
Otobüs. Gemi. Kamyonet. Kamyonet.
Kamyonet.
Tren.
Bu
Neydi oğlum? Bisiklet.
Bisiklet.
Evet, bu ne?
İnek.
Evet.
Şarkıyı.
Bu gergedan.
Kediden.
Evet.
Çabuk.
Tavuk ve horoz değil mi?
Çabuk. Çabuk horoz.
Bu tavuk, bu da horoz.
Bu çabuk. Ay çabuk. Bu da babacı.
Horoz.
Baba horoz.
Evet, bu ne?
Şarkıyı.
Evet.
Ama sadece yani. Ördek.
Evet.
Yeterli. O kadar. Uçağı. Araba.
Evet, hepsini söyledik.
Onu unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.